Evet arkadaşlar, ben Emir ve bugün sizlerle birlikte Plants Zombies'e yeni gelecek güncelleme ile hakkında konuşacağız. Arkadaşlar, bu güncelleme bayağı bir büyük güncelleme olacak. En az 3 tane karakter gelecek oyuna. Birileri Bundum muydu neydi? Bir de Seashroom şu PvZ 1'deki. Bir de Crunch Jelly. Onlar oyuna gelecek. Bir de iki tane zombimiz gelecek. Onlar da PvZ 1'deki. Ve arkadaşlar, size bir müjde var. Bu büyük bir müjde olacak. Hemen söylüyorum arkadaşlar. Tabii ki de ne geliyor bilin bakalım. Havuz haritası geliyor ve havuz haritasını şimdi koyacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi havuz haritası böyle. Neyse, biz geçelim. Arkadaşlar, havuz haritası neden eklendi derseniz, EA Games şu aralar PvZ 2'yi batırıyordu. Hala da batırıyor zaten. Arkadaşlar, PvZ 2 şu aralar düşüyordu oyuncu olarak. Ve artık EA Games eski şeyleri getirmeye başladılar. Eski zombiler. Mesela ördekli zombiler. Onu eklediler. Seashroom eklediler. Ve bunun ben geleceğini biliyordum zaten. Arkadaşım oyun kralıyla da konuşuyordum bu olayla ilgili. Ve bu olay da gerçek oldu arkadaşlar. Oyuna havuz haritası gelecek. Onun harici karakterlerle ilgili konuşalım. Crunch Jelly'yi hemen şuraya koyacağım. Arkadaşlar, ilk önce Crunch Jelly bu. Crunch Jelly ne gibi işe yarıyor? Şu Peach Tour takımına gelen çalı gibi aynı. Bu bitki gibi koyuluyor ve dönerek 3 tane aşaması var. Onları hızlıca giderek ve daha çok hasar vererek en az en yüksek 200 level var Crunch Jelly'in. Bir de bu karakterin ultisi yok arkadaşlar. Bu karakter her zombiye çarptığında yere kırmızı bir yapışkan sıvı bırakıyor. O yapışkan sıvı da arkadaşlar ne mi oluyor? Hemen söyleyeyim. O zombileri yavaşlatıyor. Hem de vurduğu zombilerin leş parçalarını topluyor. Kemikleri içinde duruyor. Elleri falan. Crunch Jelly böyleydi. Bir de Crunch Jelly'in şeyine bakalım arkadaşlar. Yapım aşamasını onu koyacağım şimdi. Evet arkadaşlar, bu da gördüğünüz Crunch Jelly'in yapım aşamasındaki animasyonları falan filan. Yeni öbür karakterimiz Seashroom. Seashroom'u şimdi koyacağım arkadaşlar. Arkadaşlar, Seashroom'u herkes biliyordur. PvZ 1'de iki karakteri PvZ 2'ye getirdiler. Arkadaşlar, bu bitki suya koyuluyor. Karaya da koyuluyor. Yok, karaya koyulmuyor arkadaşlar. Hem bu bitki şu küçük puf şumlar gibi. Buna bir ulti bastığınızda tüm karakterlere işliyor yani. Tüm Seashroom'lara işliyor. En az güneş parası 25 olacak. O da Ekim'de gelir diye düşünüyorum. Arkadaşlar, öbür karakterimiz ise Bundstrom. Bundstrom muydu bilmiyorum ama adını bazen karıştırıyorum. Onu da şimdi koyacağım. Onun da özellikleri belli değil. Koyacağım. Evet arkadaşlar, bu karakterin de özellikleri açıklanmadı ama bu şu an gösterime girildi. Şu an karakter Oyuna gelecek. Öbür güncellememiz ise arkadaşlar Roma'ya gelecek. Roma haritasına. Roma haritasına yeni boss eklenecek. O boss'un fotoğrafını bulamadım. Ama Google'da aratarak ya da bir yerde bulabilirsiniz arkadaşlar. Sonra Roma haritasına yeni müzik ve yeni boss eklenecek. Bir de yanına çim biçme makinesi olarak keçi eklenecek. Nasıl olur diyeceksiniz ama fotoğrafını şimdi koyacağım. Evet arkadaşlar, keçi de böyle. Keçinin animasyonları var ama editlediğim o uygulamadan dolayı gösteremiyorum animasyonları. Ama Roma haritasına bunlar gelecek. Bir de bunlara ek olarak yeni zombiler gelecek. Nasıl derseniz bir tane zombi eklenecek. O da böyle kemikli, bufalo kemikli bir zombi. Onu ama kimse görmemiştir çünkü pek ünlü olmadı o zombi. Şimdi koyacağım. Evet arkadaşlar, yeni zombimiz de bu, yukarıda gördüğünüz gibi o karakterlerin tüm tekstürlü pekleri değişecek. Bir de arkadaşlar bunun üstüne domatese şey geliyor. Domatesin gücünü indirmeye başlayacaklar. Bu güncellemede bazı karakterlerin gücünü düşürecekler. Tek bildiğim bir domatesi ona Beyaz Spartan'ı getirecekler. Bir de Bambu Spartan'ı getirecekler diye düşünüyorum. Dostlar, videom böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın ve bay bay. Ben kaçıyorum.